Şöyle 30 TL'ye neler neler buldum bakın. Işıl ışıl. Burası 15 TL. 15 TL'ye nerede ne bulabiliriz? Şöyle minnak hırkalar var. 20 lira. Bu pazar gezmemde 25 lira, 15 lira bir sürü şey buldum. Selamlar herkese. Ben İrem Turhaner. Yeni bir pazar videosuyla karşınızdayım. Salı pazarının devamını çekiyorum. Bakalım bu videoda neler göreceğiz, neler bulacağız. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyerek başlıyoruz. Şöyle 30 TL'ye neler neler buldum bakın. Işıl ışıl, şıkır şıkır. <laughs> Çizgiler buldum. Büyük beden, böyle biraz pijamamsı şeyler var. Şu kadife bir şey var. Bu neymiş? Bu ne yahu? Şöyle elbise, vatkalı falan. Elbise demeye bin şahit tabii görüntüsü. Şöyle. Oh mis, evde giymelik. Yumuş. Bu da evde giymelik. Gerçi dışarıda da giyilir. Yumuşacık bir şeyler. Şöyle. Eşofmanlar. Cepli eşofman buldum. Bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. <laughs> Evet, devam edelim. Bu arada aşağıya indim ben. Söylemeyi unuttum. Bu da yine bir şeylerin içine giymelik. Burası 15 TL. 15 TL'ye nerede ne bulabiliriz? Vallahi zor oluyor. Pazarda bulmak bile zor oluyor. Ama artık buldum. Bu sefer buldum. Bu pazar gezmemde 25 lira, 15 lira bir sürü şey buldum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu arada. Gösteriyorum. Şuna bakın, çok şeker. Evde giymelik tatlı şeyler. Şöyle hırkalar. Tatlı hırkalar. Bunlar 80 lira falan oluyor. Böyle kısalar 60 lira. Uzunlar daha pahalı. Ay bu çok tatlıymış. İşlemeleri. Nakışları. Aşırı güzel sivitler gelmiş. Şöyle kolej ceketleri ama kapkalın. Ne kadar bunlar? 350 liraymış ama bunlar kapkalın yani. Şunlar 100 lira. Şöyle minnak hırkalar var. 20 lira. Şöyle 20. Çelik kolyeler buldum.
Ay bu pufidiklerden buraya da gelmiş. 95 liraymış. Yumuş yumuş. Sonra bunlardan önceden göstermiştim. Bunlar 30 TL. Bunlar 25 TL. Böyle gidiyor. Evet, bu tezgahta 30 TL'ymiş. 30 TL. Evet, genelde bu çantalar 30 TL oldu. 20 TL'ye buldum. Aynı hepsi. 20 TL gayet uygun. 20 liraya pek bulunmuyor artık. Şöyle değişik ürünler buldum. Böyle ışıl ışıl sevenlere değişik parçalar, kabanlar var, hırkalar var. Şöyle ışıl ışıl. <laughs> Şu baştakini bir sorayım. Bu güzelmiş. Detayları falan. 190'mış fiyatlar, 150, 190, 200. O şekilde. İlginç. Tarzım değil. Ama ilginç. İlginç parçalar. İlgisini çekenler olabilir diye çekiyorum. Şöyle perdeler var. 50'den başlıyormuş fiyatlar. Bir de böyle örtü mü var bu örtü? 10 liraymış bunlar. Teşekkürler. Masa örtüleri. Şöyle bir tezgah. Burası da 35 ve 50 TL'ymiş. Böyle ince ince bluzlar var. Böyle çıtlı. Elbise var. Şu ışıl ışıl bir şey var. Ay konuşamadım. <laughs> Işıl ışıl bir şey var, göremedim onu. Evet, burası 50 TL'ymiş. Bunlar daha kaliteli. Tezgahtan tezgaha uçuyoruz. 50 TL her şey.
Bu arada pazarcılardan böyle güzel ürünler satan, butik ürünleri satan bir abi dedi. Bu üstündeki Bershka mı dedi. Yok dedim. Gerçi artık hiçbir farkı yok. Oradan 500 liraya almak yerine pasajdan 200 kaç 300 liraya aldım. Böyle pasajlardan, butiklerden 200-300 liraya alabilirsiniz benim gibi. Ne farkı var? Bence pek bir farkı yok. Eşofmanlara geçtim. Hemen 60 TL. Yumuş yumuş, çok güzel. Burada da hemen trikolara geçtim. Hızlı hızlı çekiyorum resmen. Oradan oraya geçiyorum. Burası 75 TL. Ama burası güzel yani ürünler. Bilmiyorum 75 liraya pazardan alır mısınız bilemedim ama ürünler tatlış. Burada kredi kartı da geçiyor. Şunun rengi çok güzel. Şöyle desenli bir şey var. 20 lira. Hanımlar 20 lira. Her şey 20 lira. Gayet güzel trikolar. Bu kalın yani, öyle çok da ince değil. Kaliteleri güzel buradan. Yine bakılabilir. Cıvıl cıvıl bir renk. <laughs> Cafcaflı bir renk. Bu da güzel. Şu da güzel. Kaliteleri güzel. Ben de bakabilirim. İyice bir kurcalayayım. Şöyle kolsuz da var. Vallahi çok kalabalık, çekemiyorum kotçuyu. Neyse biz gezelim. Evet, minik bebiş ürünlerine geldim. 20 TL, şuna bakın. <laughs> Aşırı tatlı. Ay, içi böyle.
Bugün elim dolu, biraz zor çekiyorum resmen. 40 TL. Burayı önceden çekmiştim, hatırlarsınız belki. Renkler değişik bir şeyler var mı bakalım. 40 liraya gayet uygun. Kısa hırka, kazak var. Hırka yok. Kazak var. 20 lira, 20 lira, 20 lira, 20 lira. Bunlar pijama tarzı. Bu eşofman gibi ama ince. Tişört de var. Tam Noel'li. Evet, videonun sonuna geldik. Yine videonun diğer partlarını izlemeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.